Yıllardır hurma ve zeytini çekirdeklerini çıkarmadan yiyordu. Ama yuttuğu çekirdekler ameliyat masasına yatmasına neden oldu. doksan iki yaşındaki kadının mide ve bağırsağından yirmi sekiz hurma ve otuz beş zeytin çekirdeğiyle beraber bunların neden olduğu yaklaşık altı santimetrelik beş tane taş çıktı.
Çekirdek yemek yok. Yasak.
İnşallah. Yuttum, hiç zorlanmadım. Ne bileyim ben, ay oğlum.
doksan iki yıllık hayatında ne zeytinin ne de hurmanın çekirdeğini çıkardı. Olduğu gibi yuttu ama seneler sonra acısını yaşadı.
Bağırsak tıkanması şikayetiyle gönderildi. Hastayı biz kabul ettiğimizde yapılan tahlillerinde, tomografisinde midesinde ve ince bağırsak içinde yabancı cisimler tespit ettik.
Zonguldak'ta yaşayan doksan iki yaşındaki Şerife Ay karın ağrısı ve kusma şikayetiyle hastaneye geldi. Kontrollerini yapan doktorlar şoka uğradı çünkü midesinde yirmi sekiz hurma ve otuz beş zeytin çekirdeği vardı. Üstelik çekirdeklerin sertleşmesiyle oluşan beş altı santimetrelik beş ayrı taş da görülmüştü.
Şerife Hanım nasılsın? İyi misin? Ameliyata aldığımızda ince bağırsakta e, çok fazla taş e, tespit ettik ve bağırsağı çürüttüğünü gördük. Hatta deldiğini gördük. Çekirdeklerin sana zarar geleceğini düşünmedin mi?
Düşünmedim.
He.
Onu hiç zarar geldi aklım. Ama ben kaç sene diyorum onu.
He.
Yaşlı kadın ameliyata alındı ve iki saatlik operasyonun sonunda midesinden ve ince bağırsağından işte bunlar çıkarıldı.
Bu tür çekirdekleri yutmak e, sağlıklı değil. Hastanın midesine ve bağırsaklarına delinmeye sebep olabilir. Bir daha böyle meyve çekirdeği yutacak mısın?
Yaman.
Heh.
Asla. Asla elime sürmem.
Hurma ve zeytini çok seven, çekirdeklerini de yutan kadının sağlık durumu iyi, yaşadıklarından da ders almış gibi.
Çekirdek yemek yok. Yasak.
İnşallah.
Tamam.